Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine kanalın en sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Bu arada istediğiniz videolar takır takır gelmeye başlayacak. Adem Menteşe ile çekeceğimiz videolar gerçekten çok dikkatinizi çekecek ve bu videolar çok kısa zamanda yayınlanacak. Bilginiz olsun yani, durmadan böyle masanın başında oturup video çekmeyeceğiz. Artık felaket videolar geliyor. Neyse, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp bir de yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk filmimizle başladık. Bakalım burada ne olacak. Yine ödüllü bir korku filmi izliyoruz bu arada. Evet, bilgisayarda, bilgisayarda değil. Sanırım PlayStation oynuyor. PlayStation'da bir savaş oyunu oynuyor. Oyun neymiş lan bu arada, güzele benziyor. Şey değil değil mi? Call of Duty falan değil. Elindeki silah çok farklı bir şey. <laughs> Oyunun ismini merak ettim. Tamam. İyice hırslandı. Bu arada bilgisayar oyunları gerçekten inanılmaz hırslandıran bir şey ya. Ne oldu? Öldü. Bu yine iyi, sakin. Ben böyle oyunlar oynadığımda kriz geçiriyorum. Sinirden elim ayağım titriyor ya. Bu arada bugün ayrı bir enerji var üzerimde. Bilmiyorum. Allah daim etsin inşallah. Böyle olursam her gün video atabilirim. Kapı tık tık tık. Oo, bir şey gelmiş eve. Bu arada evin kapısı da bir garibime gitti ha. Burası ofis falan mı? Normal daire mi? Onu anlayamadım. Ofis gibi aynı. Ha yok, burası apartman herhalde. Şu an evin içinde değil. O ne? Biz ne yapıyoruz şu an, ben anlamadım. Çatı katına falan çıktı. He, ta- lan oyun getirmişler, tamam. As sanırım istediği oyun gelmiş. Şimdi de onu oynuyor. E başlayacak mı abi oyun? Bir şey diyeceğim. Oyunun sesini biraz kısar mısın? Rahatsız etti de beni biraz. Evet. Tuşa bas, başla. Korku oyunu. Oo arkadaşlar. Sevdiğimiz noktadan geldi. Korku oyunu.
Niye sağı seçtiriyor? Niye sol değil de sağ? Özellikle sağ. Bas lan. Tam sağa gidiyor. Bir şey diyeceğim. Yönlendirmeli korku oyunu. Çok güzel lan. Kendi fikirlerinize göre hareket ediyorsunuz. Seçimlerinize göre. Bak ama ben şeyi anlamadım. Niye hep kendi istediğini yaptırıyor oyun? Yani ben belki no diyecektim orada. Niye yes'e bastı? Yes'in üzerinde yanıp sönüyor sürekli. Anam lan burası senin ev. Kanki senin evin girişi bu. Alo. Senin evin girişi bu. Ananı. Oğlum senin evin girişi, görmüyor musun? Abi vallahi fark etmedi çocuk bu arada. Bu korku oyunun ritüeli olmak ister misin? Çık çık kapat oyunu. Oyunu kapat oğlum, basma hiçbir şeye. Tekme at, yumruk at. Ben olsam PlayStation makinesine beyzbol sopasıyla vurmuştum şimdi bir tane. Geliyor. Bir şey diyeceğim, oyunu çıkartsana makineden. Oyunu makineden çıkar çabuk. Hayır. Oğlum hayır lan. No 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 no. Hayır, oyun yine kendi istediğini yaptırıyor. Aa, no'yu mu seçti bu sefer? Heh, kurtuldu. Tamam, bu sefer oldu galiba. As. Hayır. Hayır. Oh my. Herif öldü bu arada, geçmiş olsun. Game over, oyun bitti. Abi ben diyorum ama ya, oyun kendiliğinden yaptı bunu. Adamın kapısına girdi, adam gitti orada yes'e bastı ya. Hiç olacak iş mi? Evet arkadaşlar, ikinci filmimiz de ödüllü bir film ve bu filmi bir yerden hatırlayacaksınız. Bunun ilk bölümünü izlemiştik. İkinci bölümü de çıkmış. İkinci bölümünü daha yeni izleyeceğiz. Onun devamı gibi düşünün. Şimdi izliyoruz. Evet, başladık. Bu sakın kaçma diye bir şey vardı ya. O filmin ikinci bölümü bak. Bu kadın ilk bölümde çok kötü bir hale gelmişti. Bak şu an başka bir kadın var arabada. Bu kadın da gidiyor. Bak bu kadın da alkol alıyor.
Bak çok dikkatli izleyin. Bu film çok güzel. Gerçekten ödüllü bir film, çok güzel bir film. Benim çok hoşuma gitti bu. Evet, oyuncak bebek. Şu alkolden ayakta duramıyor kadın bu arada. Allah bak ne diyor sana? Dediğini yap. Bak gülme. Gülme, dediğini yap. Gitme, kaçma, kal burada. Dokunma buna. Geri dön hatta. Buradan gitme yere. Geri dön. Geri dön. Ayakta duramıyor ki. Abla iyi misin? Bir göz göze gelince bir tuhaf oldum.
You wanna some whiskey, fucker?
Oha, yakacaksın mı? Yapma oğlum işte şunu yapma ya. Bir kere de benim sözümü dinleyin ya. Laf dinlemiyorlar ki.
Burn!
Oo! Abla o. Vallahi helal olsun. De el hareketi falan yapıyor. Abla sen geçmiş olsun bu arada sana. Yanlış yaptın. Bak geliyor, bak bak. Geliyor, o kadın geliyor işte. Arkadaşlar hatırladınız mı bu kadını? Aha. Burada da durdu. <laughs> Ya. Bak ilk bölümde bu kadın, arkadaki şu kadın var ya, şoför koltuğundaydı ve o bu durumdaydı yani. Eğleniyordu falan filan. O bu hale geldi. Şimdi bu kadın muhtemelen bu hale gelecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Niye soldan inmedin ya da niye sağ kapıyı açtın? Binmesi için mi? Aa. Şahsen böyle birini yolda görseydim asla kapımı açmazdım. Direkt oradan defolur giderdim ama bu kadın biraz alkollü olduğu için şu an anlayamıyor bazı şeyleri. Arkaya biniyor bir de. Geçmiş olsun.
Abla bir şey diyeceğim. Hiç mi garipsemiyorsun şu an kadının bu halini?
Hey, are you okay?
Konuşmuyor da. Kadın ne hale gelmiş baksana.
What are you doing out here? Huh?
Kadının konuşacak hali mi kalmış abla sence? Ha bir de konuşturmaya çalışıyor ya, sen kadının konuşmaya mecali var gibi.
Where's that doll? Creepy doll.
Kim arıyor?
You wanna some whiskey fuck? Hello? You wanna some whiskey fuck?
Ne diyor lan, anlamıyorum.
You wanna some whiskey fuck? What?
You are diyor. Aha. Aa, yaktığın bebek hatırladın mı? Bak. Önüne de bakarsan sevinirim. Önüne bak. Oo! Çarptı bu arada. Evet, camlar domates suyu olmuş arkadaşlar. Ee, kadın nerede? Kaçmaya çalışacak galiba. Bir an önce arabayı çalıştırırsan iyi edersin abla. O ne oğlum? Yaktığı bebek mi o? La şu kapıyı açıp durma. He şunu at, tamam aynen. Tamam şimdi kapat bas. Arabayı çalıştır artık lütfen. Arabanın üstünde mi? Arabanın üstünde mi? Hayır. Abla şu arabayı çalıştırsana, sen niye mal mal bakıyorsun etrafına ya? Gazlarsan düşer o arabanın üstünden.
Aha. Bir kere sözümü dinleseniz hiçbir şey olmayacak size. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.